Uzmanlar genellikle Mayıs ve Eylül ayları arasında ortaya çıkan ve Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığını insanlara bulaştırabilen kenelerin iklim değişikliği sonucu kene ısırması nedeniyle acil servise başvuran hasta sayısında artış olduğuna dikkat çekiyor. Özellikle Çorum, Yozgat, Tokat, Sivas, Giresun, Gümüşhane, Erzincan ve Erzurum hattında kene vakalarının yoğun şekilde görüldüğünü aktaran uzmanlar, dış ortamda çalışan vatandaşları ve piknikçileri keneye karşı önlem alma konusunda uyarıyor. Doçent Doktor Aslı Haykır Solay yaptığı açıklamada kenenin insan vücudundaki her yere tutunabileceğine vurgu yaparak kene salyasında anestezik bir madde vardır ve bunu hissetmeyiz. Bu nedenle piknik, hayvan bakımı gibi riskli bölgelere giderken mutlaka uzun kıyafetlerin giyilmesi gerekir. Açık renkte ve vücudu örten kıyafetler giyilmeli dedi.
E, riskli bölgelere giderken bu piknik olur, hayvan bakımı olur. E, riskli bölgelere giderken mutlaka e, uygun kıyafetlerin giyilmesi gerekmektedir. Açık renkli, tüm vücudu örten kıyafetler giyilmeli. E, mümkünse çizme giyilmeli, değilse ayakkabı ama pantolonun içeris-, e, çorabın içerisine girecek şekilde. Kesinlikle çıplak ayakla e, dolaşılmamalı bu riskli bölgelerde. Orada bulunulan süre içerisinde, yani piknikteki süre içerisinde ya da hayvan bakımı sırasında e, ya da kesimhanede çalışırken, hani bu kesimhanelerde riskli gruplara giriyor özellikle ilk soyulma aşamasında, e, koruyucu kıyafetler bulunacak ve dediğim gibi e, zaman zaman da vücut e, kontrol edilecek kene var mı yok mu diye. Olay yerinden uzaklaştıktan sonra da yine e, şeyin vücudumuzu da iyice kontrol etmeliyiz. Kene saptarsak eğer, vücudumuza tutunmamışsa kapalı bir kutuya koyup e, bertaraf sağlanmalı. Vücudumuzda kene görürsek kesinlikle elle çıkarmıyoruz. Pensle e, başından tutarılarak çıkarılması lazım. Çünkü elle tutulduğu zaman e, vir, kenenin parçalanma ihtimali var ve virüsü dışarı çıkarma ihtimali var. Bizim gözlemlediğimiz belirtiler e, Kırım Kongo kanamalı ateşi için ateş, baş ağrısı, bulantı, kusma, ishal, karın ağrısı, yaygın kas ağrıları e, ve kanama. E, fakat bunların hepsinin birden olmasına gerek yok. Riskli temas olan, hani bir kene yapışması öyküsü olan ya da hasta bir kişiyle temas öyküsü olan bir e, bireyde bu saydığım belirtilerden herhangi birinin olması halinde mutlaka doktora başvurmalıdır. Kene tutması sonrası ortalama bir ila üç günde bekleriz bu e, belirtilerin başlamasını eğer hastalık bulaştıysa. E, İşte hastadan hastaya bulaştığı ise beş altı gündür ama bu süre on dört güne kadar uzayabilir. O yüzden bu hastaları on dört gün kadar takip etmek lazım. Solunum yoluyla e, bulaş net olarak kanıtlanmamıştır ama kan ve vücut sıvıları yoluyla bulaştığını bilmekte, biliyoruz. Bunlara, bunlara temas etmemek lazım. Hasta kişilerin e, çıktılarına temas etmemek lazım. Bu şekilde bulaşan vakalar var. İdrarlarıyla da atılıyor çünkü hastaların hastalık atıldıktan geçtikten sonra e, idrarla da atılım altı hafta devam etmekte. Bu nedenle hastaların kıyafetleri e, dezenfekte edilmeli, düzgün temizlenmeli, e, girdiği tuvalet ayrı olmalı ve e, çamaşır suyuyla yıkanmalı.